Kafayı yormam, sonuna bakmam, ben adam olmam. Gidiyoruz arkalarından. <laughs>
Şimdi içimde yanan bu ateş sanma ki.
Merhaba arkadaşlar, Hazırlıktan Sesler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şu an sizlerle birlikte Altındağ'da bulunan bir buz pistine gideceğiz.
Otobüsümüzü bekliyoruz. dört yüz sekiz numaralı değil mi?
Evet, Kızılay'dan dört yüz sekiz numaralı otobüs geçiyor. Bu otobüs Ulus ve Sıhhiye hatlarından da devam ediyor.
Evet. Şöyle.
Durağımızın numarası da on altı kaç? on bir, on bir altı yüz kaç?
Şöyle. Çür çür tersten gözüküyor gerçi de.
on bir altı yüz yirmi bir
on bir altı yüz yirmi bir numaralı durakta otobüse binebilirsiniz.
Evet, şimdi geldi.
geldi.
Kafayı yormam, sonuna bakmam, ben adam olmam. Hadi de gönlümü kadar ısrarla seni aldatamam. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi otobüsten indik. Yaklaşık Kızılay'dan bir yarım saat falan sürdü.
Evet, tartışmaya da şahitlik ettik ama ondan.
<laughs> Evet, otobüste bir takım tartışmalar oldu malum durumdan dolayı, koronadan. Şimdi yaklaşık bir beş dört dakika, insanlar dört beş der, ben beş dört diyorum ya.
Yürüme mesafesi var.
dört beş dakika bir yürüme mesafemiz var.
Olsun.
Ondan sonra size fiyatları, saatleri, seans ücretlerini, Diyanet blokları.
Biz hangi durakta indik şimdi?
Diyanet bloklarında iniyorsunuz.
Evet, Diyanet blokları.
Bu en yakın buradan arkadaşlar.
Aynen. beş dakika sonra oradayız.
Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Geldik, şu an buz pistindeyiz.
Kaymaya çalışıyoruz, hadi.
Evet, ben biliyorum. Fiyatları ve seansları da görmüşsünüzdür muhtemelen. Bir sürü Instagram adresini de bırakacağız daha detaylı incelemeniz için. Evet, şimdi acemilerimizi izliyoruz ki birazdan düşmelerini yakalayabilelim diye.
Nasıl?
Düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ya bir şey diyeceğim. Biz yılda mesela bir defa geliyoruz ama ben her seferinde unutuyorum ya. Bunun sebebi ne?
Evet, şimdi Adige'ye gitmek istiyorum.
Hadi gel.
Adige.
Merhabalar.
Söylemek istediğim bir şey var mı düşmeden önce?
Çok mutluyum. Çok güzel bir gün.
Gidiyoruz.
Biz bu işin kitabını yazdık.
Whee! Biraz bir daha söyle, bir daha söyle. Düştüğünü anlat. Arkasına koyarız.
Biz bu işin kitabını yazdık arkadaşlar.
Evet. Evet, Oğuzhan'ın duygularını almadım.
Başarılar. Burada olmaktan çok mutluyum. Benim mekanım.
Göreceğiz.
Arkada ne, neler yapıyor? Sen de biraz şov yap ya.
Ben de mi biraz şöyle yapayım?
Hadi şov yap. Hadi şovunu yap.
Gidiyorum.
Hadi git.
Şovum yeter.
Alayım onu ben. Ben kendi kendime şu an vlog çekiyormuş gibi hissediyorum ama. Ben kendi kendime vlog çekiyorum şu anda. Konuşuyorum boş boş. Aa, Emre şarkı söyleyecekmiş.
Biliyor musun?
Yok <laughs> dağlar dağlar.
Arkadaşlar burada Emre'nin sesi aşırı güzel. Evet Emre sen değilsin.
Ne? Ya ben biraz kaymam gerekiyor tabii.
Tamam.
Alışmam gerekiyor, tamam mı?
Emre biraz ısındıktan sonra oyna. İnşallah telif yemeyiz ha. Yoruldum.
Alperen'le yürüyüş yap.
Hadi yok mu bir yarışımız? Arkadaşlar buradan da M Ç'ye selam. Her buz patenine geldiğimiz. Hadi yarış barış. Haydi.
Bir şeyler öğrenelim.
Ay düşmeyin de.
Damla ne zaman başladın bu işe ya?
Dur burayı koyma, düştüğüm an rezil olur.
Ee, koyacağız.
Hayır koyma koyma, insanlar bir şeyler öğrensin.
<laughs> Tamam tamam. Tamam. Sen bu işe ne zaman başladın Damla?
Ben bu işe çok küçüktüm. Aslında iş değil yani, çok küçüktüm. Yaklaşık on on bir yaşlarımda falandım ve çok bir aylık bir kursa gitmemle öğrenmiştim bulunmakta. O nasıl bir cümle ya?
Olsun. Yani ne kadar sürede öğrenebilirler başlayanlar?
Ya bir şey sor, eğer gerçekten yeteneğiniz varsa, dengeniz sağlamsa biraz daha. Yani bir hafta gelmeniz bile bir şeyler öğrenmek için, en azından dengede kalmak için yeterli olacaktır. Tabii <laughs> ilk başlayanlar için, yeni başlayanlar için yapmanız gereken küçük küçük adımlar atmak. Çünkü büyük adımlar atarsanız dengenizi kaybedersiniz. Yapmanız gereken, sen şimdi geri geri gidebilecek misin?
O zaman uzaktan. Gittim. Düşmeden.
Yapmanız gereken kesinlikle öncelikle bacaklarınız dik durmayacak.
Bir dakika.
Bacaklarınız hafif kırık, gövdeniz dik bir şekilde durmanız gerekiyor. Ve ha?
Ücretli abicim, ücretli.
Lütfen dikkat edin. Her zaman
Bir dakika.
her zaman bacaklarınız bir tık kırık olmak zorunda ki dengenizi sağlayabilirsiniz.
Evet.
İlk başlarken hiç denge bilmiyorsunuz tabii, kenardan tutunarak başlamanız daha doğru olacaktır. Çok küçük adımlarla, hafif vurarak, hafif vurarak, hafif vurarak. Çok küçük atacaksınız ki dengeniz kaybolmasın. Tekrar gösteriyorum.
Bir daha.
Tekrar. Çok küçük adımlar, hafif diz kırık, hafif vurarak. Çok hafif vurarak, çok hafif ama.
Hocam şu olur mu mesela? Şu.
Mesela bacaklarımız ayrık olmaması gerekiyor asla.
Hocam. Biraz birleşik V şeklinde mi? O V'nin mantığı ne?
Hangi benim mantığı?
Şu V gibi gidiyorsun ya.
Şimdi diyelim ki şu gidişten dengeyi sağladınız diyelim. Bir sonrakinde diyelim ki iz kayabiliyorsunuz artık.
Evet.
Bacak önde. Arkadakini düz tutarsanız kaydığınız anda bu da geri kayar ve düşersiniz. Sonra bunu atıyorsun diyelim. Bunu hafif şöyle yan koyuyorsun ki bacağın kaymasın kendini. Şundan destek alıp gideceksin çünkü.
Yaptığım şey çok küçük adımlar atmak. Çok küçük. Arkadaşlar bakın küçük, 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 küçük. Hafif ve sık minik minik adımlar. Dizler kırık olacak her zaman.
Tamam bence.
Evet arkadaşlar, şimdi beni saf dışı bıraktıkları bir yarış yapacaklar. Ben hızlı kayıyorum diye beni birazcık saf dışı bıraktılar. Bir numarada Adige. <laughs> Adige'sin sen benim için. İki numarada Barış Altay, üç numarada Oğuzhan Dursun ve dört numarada Emre Kürkçü. Üç, iki, bir, go! Gidiyoruz arkalarından. <laughs> Bir Barış Altay, iki Emre Kürkçü, üç Alperen Kuzu. Ezil, yenildi. Fail.
Rakiplere şans tanıdık. İkinciyim.
O zaman koş. Peki onlardan önce benim gitmem yok mu? Onlardan önce ben vardım arkadaşlar.
Ben kazandım. Ben kazandım.
İki Barış Altay, üç Emre Kürkçü ve yine Oğuzhan Dursun sonuncu oldu. Şu an bir tartışma içerisindeler. Birinci, ikinci kim karar veremiyorlar.
Ya ben ilk tamamladım ya.
Hayır.
Ha, evet.
İlerlemedim. Yoksa ikinciydim.
Tamam, herkesin bir bahanesi varsa bir daha alabiliriz.
Tamam varım ben. Hayır bir daha.
Üç, iki, bir, başla. Abi. Emre Kürkçü. Birinci. Birinci benim. Oğuzhan Dursun birinci oldu.
Çevireyim mi?
Neyi? Sevilsen de burada nasıl çektik?
Evet. Evet şimdi sıra sende. Sen kendinle yarışacaksın.
Ben kendimi hep saf dışı bırakıyorsunuz.
Rakibin yok. Rakibin yok senin. Hadi başarabilirsin.
Gidiyorum.
Koş.
O zaman siz de benimle birlikte gelip takip edip abone olmayı unutmayın. Takip etmekle abone olmak her şey. Abone olun.
Instagram'dan takip edebilirler.
Aa evet, Instagram adresimi de şurada görebilirsiniz. Ben Damla Korkmaz. Buzların kraliçesi.
Devam edebilirsin.
Ben Emre Kürkçü. Birinciliğin en büyük adayıyım.
Yalan hep bunlar.
Ve yarışmamız başladı. Evet, Damla geriden geliyor. Bakalım geçebilecek mi?
Run.
Evet, avans hiçbir işe yaramaz. Evet, Damla rahat bir şekilde kazandı.
Evet arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi aslında çok da e, Emre klip çekiyor. Evet Emre, devam et, sana geliyorum, susuyorsun. Gördüğünüz gibi çok da büyük detaylar yok sürebilmek için. Ee, çok küçük adımlar atmanız, dizlerinizi kırmanız, kollarınızı açıp dengenizi sağlamanız aslında gerçekten başlangıç için, düşmemek için, öğrenmek için yeterli. Zaten sonrasında e, çok özel hareketler yapmak istemiyorsanız, <laughs> Alperen düşüyordu arkada. Çok özel hareketler yapmak istemiyorsanız bu şekilde kendiniz ilerleyebilirsiniz. Bir süre sonra dengenizi sağlıyorsunuz zaten. Ben çünkü kendim öğrendim. Hadi gel.
Videonun sonunu ben kapatayım.
Emre. Hello. Herkese merhaba. Sarı yakışmış diyenler yorumlara sarı kalp koysun.
O kadar başarılı olmamıza gerek yok yani.
Yani bu da ideal.
Yani bu yeterli bence.
Selamünaleyküm.
Ve Emre Kürkçü. Hocam bir türkü.
Hocam zaten arkada çalıyor. O yüzden bana gerek yok olmadığını düşünüyorum. Geçen videoda söyle, videoda da söyle.
Evet. Evet abi çok talep var.
Şöyle, çekim açıları deneyelim.
Çok talep var.
Moral Şu an Yine başkası oldu, ne de olacak.
Çekim açıları. Çekim açıları iki geliyor.
Sen çalmazsan kapım açılmayacak. Şimdi içimde yanan bu ateş sanma ki bir son bulacak. Ne olurdu artık yol almazsan önüme çıkıp durdursan.
Yeni hareketler öğreniyorum arkadaşlar.
Neler öğreniyorsun? Göster bakalım bize.
Ben sonra düşeyim değil mi?
Ha.
Arkadaşlar bakın yapıyormuşuz ki. Durun şimdi. Amacımız bunu buraya atarak kaymak.
Evet.
Kolumuz öndeymiş, ayaklarımız V'ymiş, kolumuz böyleymiş. Sizler için taktikler öğrendim. Düşme pahasına. Bunu ayaklarımı çek birazdan.
Çekiyorum.
Önce normal kayıyoruz, kayıyoruz, kayıyoruz. Sonra bunu buraya atıyoruz. Sonra bunu buraya atıp öyle kayıyormuşuz ama ben düşebiliyorum. Yeni öğrendim. Ay düşüyordum bak mesela.
Hop, neredesin? Ha.
Böyle şeyler öğreniyorum.
Evet, bunları yapabilirsiniz ama sonra, şimdi değil.
Ben öğrendikçe ay, sizlerle paylaşacağım bunları.
Evet. Şimdi yeni başlayanlar için birkaç tane taktik gösterelim hemen.
Hadi gel gösteriyor bize. Daha küçük.
Hadi gel gel gel. Evet, bunlar ayak
Burayı kes, devam et. Burayı kes, seçime koy.
kesiyor
Evet arkadaşlar, şimdi çıktık, yaklaşık bir saat falan kaldık.
Bayağı bir fazla kaldık hatta.
Evet, çok güzel oldu. Verimli bir video olduğunu düşünüyoruz açıkçası.
Evet.
Ay senin kafanı alamıyorum, kolum kısa.
Evet. Ben şöyle eğildim.
Tamam neyse, tuttum tuttum.
Evet, size de inşallah faydalı olmuştur bu video.
Şöyle fiyat bilgilendirmesi de yapalım. Ee, yarım saati beş lira. İstediğiniz kadar kalabiliyorsunuz, bir saati on lira şeklinde.
Aynen.
Ve eğitim almak isteyenler olursa eğitimin de kırk dakikası elli T L gibi bir fiyatmış. Onu arayıp daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Zaten Instagram adresinde aşağıya koyarız buranın.
Ve yani diğer yerlerinde açık olmadığını düşünüyorum değil mi? Diğer yerler kapalıydı.
Her yer açık değil. Evet, şöyle ki mesela e, en bilindik yer Belpa var ve Belpa kapalı mesela şu anda.
Yani gidebileceğiniz en iyi yer burası şu an.
O yüzden buraya gelebilirsiniz.
Evet.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.